Eli silahlı. Yani kızlarına kıyacak kadar gözleri dönmüş bunların. E ne yapsın Kuzey'de? Bari ortalık yatışsın dedi herhalde. Zaten bunların nikahı var. Yani öyle göstermelik bir şey bu. Yani maksat kızın gönlü olsun, işte ailesiyle barışsın.
İyi yapmış. Hayırlı olsun.
Ama ben bir şey yaptım. Ya kızacaksın Zeynep biliyorum ama hediyeni Kuzey'e verdim sonunda. Cemre yapma etme dedi ama ben dayanamadım, verdim.
Ben anlamadım. Hangi hediye?
Seni Kuzey'e aldığın.
Ben Kuzey'e hediye falan almadım ki.
Ama Cemre,
Siz Kuzey'e ne verdiniz?
ha, ben şeyi verdim. Ay, ay yok yok yok, şey değil de onu <laughs> ay ya onu Ali bırakmıştı. Ay yok <laughs> seninle hiç ilgisi yok da. Bak nasıl karıştırdım görüyor musun onu? Ama kakao içer misin? Ben kakao yapayım, ikimiz karşılıklı içeriz.
Bitti mi koç? Bitti mi? Tamam bir dakika dur. Şu anne. Ya gelsene 2 dakika bir fotoğraf çektirelim seninle. Nezaket Hanım. Nezaket Hanım buyurun. Mehmet Bey. Buyurun bir ailece bir fotoğraf çektirelim sizinle. He? Baba. Ya gel, gel. Gel bir fotoğraf çektirelim gel.
Yeter ama yeter. Bizim de bir sabrımız var ha.
Sen kimsin be?
Kardeşiyim ben, ne oldu?
Yürü git.
Baba tamam tamam.
Gel bir beraber çektirelim.
Sinirimden ağlayacağım ya. İyice maymun ettiler çocuğa.
Kuzey yeter artık.
Karışma bana. Bu gece içmeyeceğim de ne zaman içeceğim? Ne? <laughs> Bugün bizim en mutlu günümüz.
El birliğiyle bir rezilliği de ortadan kaldırdık çok şükür.
Güzel düğün oldu ama. Güzel düğün oldu.
Salak.
Sulh oldu, fena mı? Bir yük kalktı üstümüzden.
Bir de Ferhat meselesini hallettik mi el birliğiyle? O rezillik de ortadan kalkınca inşallah. Gerçi o mevzu hallolmuştu değil mi ya? Aslansın Güney.
Hadi ben gidiyorum artık. Sen de git yat uyu.
Kelle paça söyledim onun için.
İyi, ben gidiyorum o zaman. İyi geceler Sami amca.
İyi geceler kızım.
Uykun geldi galiba.
Evet, iyi geceler.
Kuzey yardım eder misin?
Ellerim dolu, kusura bakma da şu kapıyı açar mısın bir zahmet? Ne yaptın?
Nereye?
Aşağı ineceğim bir şeyler içmeye.
İyi, anca beraber kanca beraber.
Geleceğim mi? Ha? İyi hadi gidelim. <laughs> Dur dur ben.
Yürü hadi yürü gel. Ne oldu?
Şimdi sazım yanımda olsaydı çalardım sana. Seni benim kadar kimse sevemez dedi bana. Düşünebiliyor musun?
Kim?
Simay. Seni benim kadar kimse sevemez dedi. Zavallı Kuzey. En çok seven buysa. Çok seviyor beni. Annem gibi seviyor. Güney gibi seviyor.
Her şey yalan etrafımda. Her şey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.